Ben Wyoming'in çölünde adam bana ters konuştu diye grupta adamı training'de çölün ortasında indirdim. Onun videosunu yapacağım.
Ondan da sesimi çıkarmıyorum birkaç gündür.
Bak çok merhametli, vicdanlı biriyim. İş konusunda değil. Bu iş konusunda kesinlikle müsamaha.
Arkadaş izliyor olabilir şu an seni.
Ha?
O arkadaş seni şu an.
Çok da sikimde.
<laughs>
Yavşak Ahmet. Senin ben <laughs> senin ben sülalene.
Şimdi isim vermesine girdi.
Ee, neyse bizi bağlamıyor artık. O bizim sorunumuz değil. Ama yo.
Şirkete girdim yoksa farklı bir
Adamı Wyoming'in çölünde indirdik. Adam şerifi çağırdı lan.
adamı. Şerif çağırdı.
He.
Şerif bir şey yapmadım.
Yo, benim, benimle alakalı bir şey değil kardeşim. Ben company driver'ım. Ben bu adamla anlaşamayacağımı söyledim. Lastiklere zarar verdi. Şirket benden keseceğini söyledi ve ben bunu istemediğimi söyledim. Tamam sen pilot'ta onu bırak. Biz ona yeni bir driver göndereceğiz dediler bana dedim. Ben de indiriyorum. Bundan sonrası bundan sonra şirketin problemi dedim.
O saatten sonra şirkette sorun.
O zaman tamam dedi. Senlik bir durum yok dedi. Polis gitti. Benim I D'mi I D'mi kontrol ettiler. Bitti yani o iş. Dediğim gibi çok merhametli olabiliyorum. Çok anlayışlı da olabiliyorum. İş konusunda değil ama iş konusunda anlayışlı biri değilim. Sen biliyorsun.
Evet.
İş konusunda çok böyle dikte ve disiplinliyim. Affetmiyorum. Bir hatayı kabul etmiyorum.
Kim yok gibi.
He? Kim Jong-un gibi zalimim.
Kim yok gibi. <laughs>
İş konusunda zalimim. Buraya oturduysan her şeyi kuralına göre ve benim sana öğrettiğim şekilde yapmak zorundasın.